Hasan abi e, arkadaşlarından birisi zinaya düşmüş ve ne yapacak? E, bu kardeşimizin nasıl tövbesi yapması lazım? Bir daha yapmamak şartıyla nasıl tövbesi yapacak? Günde beş bin tane estağfurullah çekecek. Beş, beş bin. Estağfurullah lezi la ilahe illa hayyu kayyum. Kısaca, kısası estağfurullah, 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 estağfurullah çekebilir. Ama yok ben bin tane yapayım. Estağfurullah lezi la ilahe illa huve hayyu kayyum. Bin. Sadaka verecek, bol sadaka ve beş vakit namazı kılacak. Ve bir daha ona ulaşmayacak. Evlenmek istiyorsa ona güzel bir şekilde Allah hayırlı bir eş nasip etsin. Ondan sonra Allah'a çok zikreden, çok tövbe eden, çok la ilahe illallah okumayı Allah ona nasip etsin. Bin tane, bin tane kulhuvallahu, kulhuvallahu, bin tane la ilahe illallah onu yapsın. Bin tane salavat-ı şerif okusun. Bunların hepsini yapsın. Ondan sonra bol sadaka versin. Hayır yapsın. Yapabiliyorsa. Bunları yaptıktan sonra bir daha da yapmasın. Hemen evlenmek istiyorsa hayırlı bir Allah ona bir e, zevce nasip etsin. Güzel bir şekilde ömrünün sonuna kadar devam etsin. Problem yok. Tamam artık olmuş bitmiş. Yapacağı tek şey bu. Başka yok. Evet. E, ama burada kimse yazmıyor ya. Allah Allah. Ben bakın bir şeyler yazayım şuraya. Bir şeyler yapayım. Bakın şöyle bir yollayayım. Oluyor mu? He. Niye yazı gelmiyor buraya? Niye? T V ikiye bir yazı yazayım bakayım. Bir şeyler yazın. Evet. Ben sorumun cevabını verdim. Evet. Dedik ya. Bir daha yapmayacaksın. Olmaz. Ümit kesimi olmaz. Ümit kesiyorsa yandın. Olmaz. Allah'ın rahmetine ümit kesilir mi ya? Allah Allah. Nasuh tövbesini bir faziletini oku. O zaman anlarsın. O daha beteri. Nasuh tövbesi, onun duası kabul oldu. Kadın kıyafetiyle kadınların arasında yaşamış bir erkekten bahsediyoruz. Kadın kıyafetiyle kadınların içinde yaşayan bir erkek e, e, kadın kılığında o kişi o kadar çok korkmuş ki yani e, bir şey çalınmıştı. O çalınma Sonunda herkesin üzeri aranacaktı. Eğer yakalansaydı öldürülecekti. Yakalansaydı öldürülecekti. Ne yaptı? Nasuh tövbesi yaptı. Gözyaşı döktü. Allah'a yalvardı. Bir daha yapmayacağını ve Allah onu yüzüğünü o e, prens, onun kraliçesinin kaybolmuştu. Önüne koydu. Yüzüğü önüne koydu. Kimse soyunmadı. Kimse soyunmadı ve o yüzüğü bulduktan sonra adam bir daha da oradan kaçtı. Bir daha da böyle bir şey yapmadı ve duası kabul oldu. Anladın mı? Sen sakın ümidini kesim deme. Hayat o zaman sana çok büyük azap verir. Yani hem dünyada azap, kabirde azap, ahirette azap. Allah'a karşı gelmiş oluyorsun. Ümit kesilir mi ya? Sizin günah, günahlarınız, tövbeniz olmasaydı ben sizi niçin yaratayım diyor. Çünkü siz o duruma düşeceksiniz diyor. Yani günahkar olacaksın. Ben şahsen kendim günahkarım. Ben her gün günah işliyorum. Her gün günah işleyen kişi düşün yani. İşlemiyorum desen yalancısın. Herkes bir şey işliyor yani. Bir yanlış yapabilir. Yok ben yapmadım deme. Telefona bakıyor musun? Muhakkak bir şey görmüşsündür. Muhakkak. Yani günah işledin. Allah'tan beş vakit namazını kılan kişi bu günahları hani görüyorsun, tamam, bazen bakıyorsun olabilir, günah işledin. Göz zinası yapmış oluyorsun. Ne oluyor? Hop günaha girmiş oluyorsun. Ama namaz içerisinde hop tertemiz oluyorsun. O yüzden namaz çok önemli. Allah hepinize namazı namazı devamlı ama devamlı hiç kaçırmayan kullarından eylesin. Amin. Amin. Hürmeti dava Yasin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah'ın bereketi, rahmeti üzerinize olsun. Yarın akşam güzel bir şekilde on buçukta buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Allah'ın bereketi, rahmeti üzerinize olsun. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tamam gördüm. Gördüm gördüm. Tamam güzel. Bak, bak burada geliyor. Demeyecek yoktu. Ayşe diyor beş kişi vardı diyor. Kimse bir şey yazmadı. Ama şimdi gördüm. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tamam. Allah'a emanet olun. Geceniz hayırlı olsun. Allah'ın bereketi, rahmeti üzerinize olsun. Yarın belki bir on tane soru soracağım size.
Ama öylesine soracağım yani. on tane soru soracağım. Fıkıh sorusu gelirse konuşuruz. Yoksa Fatma annemizi okumaya devam edeceğim. Ama bakalım hani duruma göre bakacağım. Hani çünkü çarşamba günü soru cevap yapıyoruz ya. O yüzden. Allah'a emanet olun. Allah'ın bereketi, rahmeti, mağfireti, e, Allah'ın e, Allah e, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu mağfiretü ebeden ve daimen. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu mağfireten ebeden daimen. <laughs> Tamam. Tamam, aynısını söylüyorum. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.